Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition sekiz Gen'i sunar.
Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Dün gece temsilcimiz İbo Aslan ağır bir şekilde nakavt oldu. Nazım Sadykov da yenildi. Merab Dvalishvili kemerini kaybetti. Tüm kartı konuşacağız ama önce İbo Aslan maçından bahsetmek istiyorum. İbo Aslan maçı ile ilgili üzgün müyüm? Açıkçası üzgün değilim. Aksine İbo Aslan'la gurur duyuyorum. Tüm yaşattığı heyecan için. Bilmeyenleriniz için dostlarım, ben dün yayındaydım. Çok iyi bir yayın oldu. Gelen herkese teşekkür ederim. Sabah beşe kadar gayet iyi izlendi. Yanımda Azerbaycan'ın geleceği, yenilgisiz Muhammed Ali Osmanlı, Bahadır Özen ve Kerem Akbilek vardı. Size önce İbo Aslan maçına verdiğimiz tepkiyi bir izleteyim. Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Başladık.
Ve başladık. Şu an başladık.
Hadi bakalım.
Çok iyi.
Of!
Çok iyi.
Wow.
Allah.
Wow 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 tamam. Hafif bir sars. Oo!
Bitir bitir bitir.
Wow.
Hadi.
Bitirecek.
İşte bu, işte bu.
Hadi.
Let's go.
Allah.
Güzel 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 güzel.
Bitti. Oturt.
Aparkat gelir mi?
Oturt. Oturt.
Oh, bu oh.
Hadi. Al.
Duruyor.
Yapma yapma. Çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Biraz nefes almak lazım.
I wanna take you
Tamam.
Biraz.
Of of
Çık oradan.
Vur vur.
of of of.
somewhere, you know I care, but it's so cold
Vur. Oturt.
Hadi.
Hadi lütfen.
that I don't know where.
Gidiyor.
Wow.
I brought
Hadi.
Hayır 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 hayır.
balloons, a pretty string, but they won't flower like they did last
Of.
Hayda.
spring.
Gördüğünüz gibi yerimizde duramıyoruz. Dördümüz heyecanlıyız. Çünkü maç gitti geldi. Size biraz maçtan bahsedeyim. İbo Aslan aslında mesafeyi kontrol ederek başladı. Iwo Baraniewski'nin patlayıcılığını engellemek için. Hatta bir alçak tekmesi var. Ondan sonra ne yaşandı yayında ben hiç hatırlamıyorum. Bunu defalarca da söyledim yayında. Hani ben ne oldu hatırlamıyorum diye. Önce Iwo Baraniewski İbo Aslan'ı sarstı. Kırıştılar. Ardından İbo Aslan'ın harika bir sağ var. Baraniewski dizlerinin üstüne çöktü. İbo Aslan yumruk atmaya başladı. Devamında Iwo Baraniewski bir kez daha İbo Aslan'ı yakaladı ama İbo Aslan daha sağlam, daha iyi duruyordu. Baraniewski'nin üzerine gitmeye başladı. Bence İbo Aslan'ın buradaki hatası kırışmaktı. Sol eli aşağıdaydı ve Rafael Cerqueira maçındaki gibi, Rafael Cerqueira'ya çıkardığı yumruklar gibi Iwo Baraniewski'ye karşı da bu şekilde kırış. Daha temkinli dövüşebilirdi ama dediğim gibi kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Joe Rogan, Daniel Cormier, yabancı basın, herkes bunu bir bar kavgasına benzetti. Bar kavgası terimi insanları eğlendirse de biz aslında Iwo Baraniewski'nin de planına yenik düştük. İbo Aslan tellerde sarstığı anda ki gerçekten ciddi hasar verdi. Biraz geri çekilip bir iki girseydi Iwo Baraniewski'yi bitirebilirdi. Kaos anında ellerini de indirmezdi. Orada bir nefes alınmalıydı. Ama kazanmak istiyordu. Her şeyden çok kazanmak istiyordu. Son iki maçını kaybetmişti. Kazanmak istediği gözünden de belliydi ve duygularına da yenik düştü. Ellerini indirdiği bir rakibini bitirmeye çalıştı. Baraniewski de baskı anında İbo Aslan'ın çenesini bulan taraftı. Kazanabilir miydik? Kesinlikle kazanabilirdik. Ama sonu ne yazık ki İbo Aslan'ın knockout olmasıyla bitti. İbo Aslan'ın bu yıl üçüncü Mağlubiyeti. Peki İbo Aslan U F C'den atılacak mı? Aslında bu soruyu yayında bir dövüşçü olan, işte yakında U F C'de dövüşecek Muhammed Ali Osmanlı'ya sorduk. Ve şöyle bir muhabbet geçti. İlk iki maçını kazandı. İbo Aslan daha maça çıkacak. Bence de çıkacak. Çünkü yaptığı paylaşımlarda kendisiyle gurur duyduğunu söyledi. U F C böyle bir maçtan sonra böyle bir dövüşçüyü göndermez. İbo Aslan'ın şu ana kadarki tüm maçları konuşuldu. Anton Türkali konuşuldu. Rafael Cerqueira konuşuldu. Ian Cutelaba konuşuldu. Billy Elekana maçında performansı çok kötüydü. Ama o da basında konuşuldu. Onun, onda da işte bahis iddiaları, İbo Aslan böyle bir dövüşçü değil, nasıl böyle dövüşür? Yabancı basın mensuplarında bu tarz muhabbetler geçti ve Iwo Baraniewski maçı bence yılın maçlarından bir tanesiydi. Elinden gelen her şeyi yaptı. Ben şu olayı sevmiyorum. Sporun doğasını bilmeyen insanlar, yakın çevremdeki insanlar beni arayıp "Aa, İbo Aslan yine kaybetti" diyor. Ama ortada verilmiş bir emek var. Tebrik edilmesi gereken bir maç var. Buradan Iwo Baraniewski'yi de tebrik ederim. Yani inanılmaz bir çenesi vardı. Orada kim olsa defalarca yıkılırdı ki aynı muhabbet Rafael Cerqueira'ya oldu. Baraniewski yıkılmadı ve yakaladığı sağla orada ikisi de aynı anda sağa çıkıyor ve Iwo Baraniewski çeneyi buluyor. Dediğim gibi maç bir noktadan sonra Rus ruletine döndü ve elimizde patladı. Yapacak bir şey yok. Her zaman dediğim gibi İbo Aslan dövüştüğü sürece organizasyon fark etmez. Herhangi bir Türk dövüştüğü sürece ben onun arkasında olacağım. İbo Aslan maçından sonra Nazım Sadykov'un maçını izledik. Nazım Sadykhov Farez Ziam maçı. Farez Ziam takedown savunması iyi olan bir dövüşçüydü ama submission defansı çok iyi olan birisi değildi. Bu maçta Farez Ziam tamamen Nazım Sadykov'a üstünlük kurdu. İlk roundda arkasına geçti, body lock'ı kurdu, dirsekler, yumruklar çıkarmaya başladı. İkinci roundda yayın bizde gitti. Canlı yayındaydık. O an yayın gitti. Ne olduğunu çok anlayamadık. Biz ise yayın gelene kadar Farez Ziam Nazım Sadykov'u bitirdi. Bitirmesi de şöyle. Nazım Sadykhov ayağa kalkarken dirsek atıyor. Kulağının üstünden, şu kafa arkasından yakalıyor. Kulak üstünden. Ondan sonra bir dirsek daha ve Nazım Sadykhov da knockout oldu. Temsilcimiz de knockout oldu. Çok üzücüydü ama gece inanılmazdı. on dört maç var, dokuz bitiriş var. Sonrasında ana karta geçtik. Jan Blachowicz Bogdan Guskov karşılaşması berabere bitti. Peyton Talbott Henry Cejudo'yu yendi. Cejudo yaşlanmış. Benim aslında analizlerde yanıldığım nokta, ben Cejudo'nun Peyton Talbott'ı yere alabileceğini düşünüyordum. Barcelos gibi, ama alamadı. Peyton Talbott kazandı. Tatsuro Taira Brandon Moreno'yu yendi. Karşılaşmayı çok sert ve hızlı başladı. Brandon Moreno rakibinin takedown denemesinden çekindiği için eğik duruyordu. İlk roundda diz gösterdi Tatsuro Taira ve Moreno'yu yere almaya başladı. Sonrasında Brandon Moreno triangle'a gitti ama Tatsuro Taira sakin kalarak kolunu çıkardı. İkinci roundda harika bir aparkatta Brandon Moreno'yu yakaladı. Dediğim gibi eğik durduğu için hem dizlere hem aparkatlara açıktı Brandon Moreno. İkinci roundda Tatsuro Taira direkt Brandon Moreno'yu yere aldı, gardı geçti, üstüne çıktı ve yumruklarla bitirdi. Brandon Moreno gibi bir ismi çok basit gösterdi. Maç sonrasında Brandon Moreno ne olduğunu anlamamış gibiydi. Gelelim yan ana maça. Joshua Van, Alexandre Pantoja. Pantoja'nın kolu kırıldı. Çok üzücü, bir dövüşçünün yaşamak istemeyeceği sakatlıklardan bir tanesi. Kolu çok kötü kırıldı. Bakalım Pantoja buradan nasıl dönecek ama Siklet'te de açık konuşayım U F C'nin istediği bir şey oldu. Genç iki binlerde doğan Joshua Van Siklet'in şampiyonu oldu. Bu maç ile ilgili konuşacak çok bir şey yok çünkü karşılaşma erken bitti. Gelelim Merab Dvalishvili Petr Yan maçına.
Bu maçla ilgili bana çok kızıyorsunuz. Merab Dvalishvili kaybetti, işte sen Merab Dvalishvili kazanacak dediniz. Dostlarım, Merab Dvalishvili'nin rakibi kim olursa olsun her zaman favori Merab Dvalishvili'dir. Bu maç ile ilgili yorumlarımı söyleyeyim. Net bir şekilde bu yıl dördüncü maçına çıkmasından dolayı, dört defa kilo kesmesinden dolayı sıkıntı yaşadığını gördük. Özellikle vücuda yediği vuruşlar. İlk rounddan itibaren Merab aslında kötü gözüktü. Maç öncesinde Merab'ın verdiği röportajları, işte yerel kanalları, onları izlerken Merab sürekli kilo kesmenin zorluklarından bahsediyordu ve gerçekten de bunu maçta gördük. Bir yılda dört maça çıktı. Merab Dvalishvili'yi tebrik ederim. on dört maçlık bir galibiyet serisi vardı ama Petr Yan. Bu adam Habib Nurmagomedov'u da yanılttı. Habib hiçbir dövüşçünün iki defa prime dönemini yaşayamayacağını söylüyordu. Hayat çok garip. Tartışılan bir Sean O'Malley Petr Yan maçı var. Sean O'Malley alt kartta dövüşürken Petr Yan artık o sikletin şampiyonu. U F C bundan dolayı güzel. U F C bundan dolayı keyifli. Dün yayında Muhammed Ali'nin dediği gibi U F C maçları şaka değil. İlk roundda Petr Yan'ın harika bir sağı var. Merab'ı kanattı. Üçüncü roundda Merab giyotine gitmek isterken aldı Merab'ın kafasını yere vurdu. Merab Dvalishvili de kaldırdı, biraz şov yaptı ama artık onun bir faydası yoktu o anda. Devamında Petr Yan'dan Merab Dvalishvili'yi çözen vücuda tekme geldi. Biz aslında Merab'ın body shot'lardan vücuda aldığı, karaciğeri aldığı yumruklardan etkilendiğini ya da tekmelerden etkilendiğini görmüştük. Petr Yan bunu tamamen çözdü. Dördüncü roundda canını acıttı ve Merab'ın acı çektiği belliydi. Beşinci roundda da Petr Yan üstün gelince iki hakem kırk dokuz kırk altı, bir hakem kırk sekiz kırk yedi puanladı ve gecenin kazananı Petr Yan oldu. Tamamen favori olmayanların kazandığı inanılmaz bir geceydi. Şunu anladık. İbo Aslan eğlendiren bir dövüşçü. U F C'de büyük ihtimalle İbo Aslan'a bu gözle bakacak ve bu, bu şekilde ilerleyecek. Hafif ağır siklette az dövüşçünün olması da belki işimize geliyordur ama dediğim gibi ben her zaman İbo Aslan'ı destekleyeceğim. Kart ile ilgili konuşmadığım bir şey var mı? Yok sanırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sonraki kartlarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.